Evet, cümleten selamünaleyküm. Lokman Hekim, Oto Servis ustamız Lokman abi, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Abim şu anda Almanya'dan yayındayız. Senin için video çekiyorum. Arabamızın sorunlarından biraz bahseder misin?
Bu arabamızın P0017 sente arızası veriyor.
Abi sanırım ses almadı. Bir daha tekrarla hatayı.
P0017.
P0017 hata veriyordu.
17. Egzoz eksantrik mili crank sensörü hatası veriyor.
Eksentrik mili crank sensörü hatası verdi.
Evet.
Şu anda ne yaptık abi biz?
Biz ilk önce masrafımız az olsun diye sensörlerin yerlerini değiştirdik.
Evet. Sensörlerin yerini değiştirdik.
P0017 kodunu değiştirip 18 alırsak eğer bu sensörden kaynaklı olabiliyor. Eğer aynı kod devam ederse vanos dişlisini değiştireceğiz.
İnşallah ustam. Hadi hayırlısı, Almanya'ya getirdik Lokman ustamızı. Arkadaşlar OPEL İNSİGNİA gruplarından görürsünüz. Aracımı sıkıntısını canlı video çekip paylaşmıştım. Lokman abiyle tanıştım. Almanya'ya davet ettim. Sağ olsun geldi. Allah izin verirse Almanya'da tutacağım Lokman abi. Hadi bakalım, tüm Opel Insignia'cılara, tüm Opel'cilere, tüm araç süren herkese selamlar olsun. Öyle değil mi Lokman Ustam?
Aynen.
Tamam, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.